Bilirsiniz ki ebedi düşmanlarınız, kıyamete kadar sizde dostluk yapmayacak olan düşmanlarınız ve zıtlarınız ve hasımlarınız İslam'ın şairini tahrip ediyorlar. Yani İslam şairi tahrip edilince millet dinden kopar. Haberi de olmaz. Rivayetler böyledir. Cemiyetin bozukluğuyla bozulan milletin bozulduğundan haberi olmaz. O zaman ne olur? Bozulduğu halde bozulmamış zanneder kendisini. Bozulduğunu bilmez. Anlatsanız da anlamaz. Hayda. Hadi bakalım çık işin içinden. Felaket.
Şairde şuur.
Şuur, şahane, evet. Yani manevi hissi canlılık manası.
O da olmayınca şuur edemiyor avam tabii.
Ha yok. İslam şairi Müslümanın İslami hislerini kuvvetli tutan, <clears throat> devam ettiren, artıran bir sosyal hayat tesiridir. Ve imandan sonra bu değer taşıyor Risale-i Nur'da şair. Ondan sonra hukuk sıraya giriyor. Üçüncüsü oluyor hukuk. Şair oldu muydu? Millet sağlamdır. Bozulmaz. Evet. Biri çıksa, her türlü felaketi, rezaleti yapsa, kendi hayatında, şahsi hayatında. Fakat şairlere dokunmazsa, biz bu idareciye nin aleyhinde bulunmayız. Günün şartları itibariyle mevcut çok acayip şartlar var. Yani ideoloji sahasında böyle dalgalanmalar olmaması için şahsi hayatında böylesine kötülüğü ve alışkanlığı olan idareciye dokunmayız. Fakat çok mükemmel dindar yaşasa, sağlıklı, cübbeli falan, kerametler gösterse, fakat şaire dokunsa, deriz ki istidraca mazhar olmuş bir tahripçi adamdır. Dini bozmakla vazifelidir. Niye? Ya şaire dokunduğun zaman insan dünyası gidiyor. Şahs hayatında, kendi dünyasında bir şeyler yapıyorsa kendi hayatını felakete atar kişi. Şair devam ettikçe Müslümanlar ne olur? Sağlam olur. Bu bakımdan iman, sonra şair, sonra hukuk geliyor Risale-i Nur'da.
Bunun sebepleri uzun uzun sebepleri de anlatılır. Tahrip ediyorlar. Tabi bilerek yani düşman şuurlu hareket ediyor. Onu tahrip ettiği zaman muharebe yapmadan Türkiye'yi ele geçirebilir. Yani millet işte gayrimüslimler hangi devletse devletler arasında yerini alır. Avrupa'yı bir devlet şeklinde olur. Öyleyse zaruri vazifeniz, yani başka başka bir şey yok, şık yok. Nedir? Zaruri vazifeniz şeairi ihya ve muhafaza. Tahrip edenleri durdurmak aleyhinde bulunanları muhafaza etmektir. Yoksa bu dediğimiz gibi yol takip etmezseniz, yapmazsanız şuursuz olarak şuurlu düşmana yardımdır. Yani hesaplayarak, şeytanlıkları tanzim ederek, planlar kurarak İslam memleketini ele geçirmeye çalışan sinsi düşmanlara yardımdır. Ne? Şeairi muhafaza etmezseniz, bidalara kapı açarsanız onlara yardım olur. Düşmanlara yardım olur. Açık açık yazıyor bunu meclise. Ta o zaman ilk meclis kurulduğu zaman bu orada dağılıyor bir şey. Mebusların eline geçiyor. Kazım Karabekir okuyor onu. Mustafa Kemal okuyor bu üstadın beyannamesini. Mebuslar dikkatle ele alıyorlar derken bir durum meydana geliyor. Şairde tehavün, yani gevşeklik, yani ilgisizlik, alakasızlık, şairi dikkate almamak, zaaf-ı milliyeti gösterir. Zaaf ise düşmanı tevkif etmez, durdurmaz, teşcih eder, cesaretlendirir. Bu Türkiye'yi alırız el eder. Bu yolla. Mesnevi Nuriye sayfa 101. Bunlar nazara verilmelidir. Şair nedir? Şair, dinden gelen ve cemiyette aleni yaşanan adetlerdir. Bu şair, milletin dini hissiyatını canlı tutan ve tutan en önemli vesiledir. Yani dindarlığı ayakta tutan en önemli vesile, birinci derecede önemli vesile neredeyse şairdir. Bilhassa Taife-i Nisa'nın, kız ve kadınların erkeklerle bir mekanda beraber ve serbest bulunmaları ihticap ayetine aykırı. Yani Taife-i Nisa ile erkekler arasında ayrı olması, iç içe olmamalarını farz kılan ayet ihticap ayetidir. İhticap ayetine aykırı bir bida olup, yani haram derecesinde bir bida olup ve geniş manada bir de şair cihetindeki büyük darbe, İslam dünyasına, İslam milletinin ahlakına, hissiyatına büyük darbe manasını taşıyan
O zaman Şeyh Celali bilinçli bir şekilde daha
zaten şuurlu olarak diyor size. Tabi planlı projeli hareket ediyor adamlar.
marifetli olarak.
Bir daha olup şaire aykırıdır. Kız, tayfa-i nisa ve erkek beraberliği. Yani haremlik selamlığın bulunmaması. Ve dini hissiyatı tahrip eder. Yani milli hayatta tahrip eder ve gelen nesli faziletsiz ve nefisperest yapar. Giderek yani cemiyet yapısında. Burasını üstad yani meclise, ilk meclise söylemekle yani asrın imamı olarak yapması gereken en büyük vazifesini yapmış ve tarihi vesikayı vermiş. Evet.